Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü eee, oyun içeriğimiz Ranked. Hemen hazır verelim buradan. Hemen go'layalım. Bir rank maçına girelim. Hemen buldu. Güzel maç mı?
Güzel maç, güzel maç alırız.
Tamam. Storm gelmeye değil de.
Güzel map. Yok yok alırız.
Anım var. Evet. iki Y T bir olunca samanlık. Neyse. Yapmayayım. Hoş geldin Dovi.
Hoş bulduk abi. Merhaba, yayına selamlar.
Yayın değil, video. Hoş geldin.
Videoya selamlar. Hoş bulduk. Bugün konuk olarak Siyams'ın videosunda konuk olacağız.
Konuk olarak ama.
Evet. Normal şartlarda yan yana gelmeyiz bile. <laughs>
Okay, let's go.
Evet.
Tamam. B'deyim.
Dosttan bir numara geçti.
Helal. Orta.
Eleman geçti haberiniz olsun.
B'de.
Orta var. Demir. Demir, demir, demir. beş, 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 beş.
Kendi base'i mi?
Evet, evet.
Geldim.
Double kill.
Orta.
Info.
Ortada.
Vurdum.
Helal.
Mission success. Okay, let's go. Headshot.
Bir.
Onu da vurdum. O da beni vurdu.
Çok base açılmayın istiyorsanız zaten.
A yolda.
A yolda arkamda.
Helal. Helal beyler. Serice bitirelim.
Mission success. All right, let's move out.
Orta tarıyorum. Orta bir.
Öldü biri.
Ortada bir daha var.
Orta, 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 orta.
Atlatla.
Demir.
Aha demir demir.
Demir.
Oturdu bombaya.
Helal.
Adam vuramadım ben.
Mission success.
Normalde de vuramıyor zaten de. Neyse.
Okay, let's go.
Yeni başladım.
Hoş geldin. Neydi? Neydi? Dur dur dur.
Hop bank.
Yok yok. Başka bir şey daha var. Orta orta üç, orta üç, demir demir.
B girdi üç.
B girdi.
Yapma ya. Ah kardeşim
Headshot.
Bir daha var.
benim düştüler be.
B plant oldu.
Plant. B plant.
Tamam.
Alırsın ya, tam karşında. Kamerayı kesiyor.
Bomb has been planted.
Sağ.
Arkamdan da sıkıyormuş.
Eline sağlık, eline sağlık. Hadi.
Hapishaneye alıyorum ben.
Mission failed.
Al al.
Ortaya dikkat edin beyler.
Okay, let's go.
Ortaya prepare etsin ya. Oturur elbet bir tane.
Orta yalan yedim orta.
Hapishane, hapishane, hapishane çıktı iki. Hapishane üç, hapishane üç.
Demir var.
Plant, B plant'e dikkat.
B giriyor.
Öldür olsan.
üç B.
Hapishane yan yana kaydır.
üç B, üç B, üç B. B'de, B'de, B'de.
Biri bende.
Kamera.
Kamera üst, kamera üst. Helal.
Nice.
Bizim base. C T'de.
Ortaya dikkat et. Dovi.
C T çıktı o ya.
Beraber oynayalım.
Arka arkaya gezmeyin. Helal. Ya YouTuber ya, YouTube budur.
Eyvallah.
Çatır çutur.
<laughs>
Mission success. Okay, let's go.
Abi siz beni boostluyor musunuz? Ortaya göstermiyorum oğlum. Elim soğuk şu an. Asfalt mı var? Dikkat et lan.
Asfalt var.
Asfalt var.
Yaralı bayağı. Orta orta.
Arka geldi. Arka geldi, öldü bir.
Headshot.
Asfalt dikkat.
Vurdum asfalt onu.
Tamam. Oğlum o arkadan ne ara geldi? Asfalttan mı koştu bizim altımızdan? Ben öyle duydum
Ortadan
Her yerden, her
da.
yedim orayı.
yerden çıkabilir.
Success.
Daş düşebilir, ay çıkabilir.
Ortayı tarıyorum. A'yı tarayın.
Let's go.
Ortayı tarayın.
Abi burada.
Beni vurdu A yolda.
Açıldı, B girdi.
E geldi geldi açık.
B site, B site, B site.
Açık arkalıyor.
Canım bitirdi ya.
Hapishane.
Sağım geldi de.
Headshot.
Bir tane de sol var.
ikiye bir.
Ah be, o ok gitse var ya.
Sol yakın.
O gitse neler olacak da.
Oğlum niye kaçırıyorum ben bütün okları?
Geldi. Geldi yakın yakın.
Chain headshot.
Ah!
Peki evet.
yirmi altı canı var.
O ok gitse var ya. Çok güzel olacak da.
Mission fail.
A'yı tarayın da ortayı tarayayım. A'dan bomba atıyor.
Okay, let's go.
Gel. Tarıyorum gel. Sen ortayı tar bomba.
Orta yalan yedik ya. Hapishane açılabilir.
Orta A.
Orta.
Oğlum arkalanmış lan.
Orta iki. Orta iki geliyor önünde. Bir tane daha.
Oğlum dört kişi bana girdi.
Helal helal, sıkıntı yok.
Kardeşime kıydılar.
Kıydılar valla.
Mission fail.
Hadi alıp bitirek daha kardeş.
All right, let's move out.
Ortayı düzgün koordineli alın. Ortayı.
Ben aşağı düştüm.
Orada bir vurdum, bir daha var.
Orta sağda. Helal. Hapishane tara.
Orta merdiven.
Gelsene B'ye. Burada bir yerde var.
A'da bir var.
Vurayım mı? Vuruyorum.
Orta merdivenlerde.
Bomb has been planted.
Info.
Sniper kaldı.
Base mi?
A plan.
Dovi'de ya, Dovi'de.
Bayıldı.
Helal.
Son bir round mu?
Sanırım.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Mission success.
Helal dedim ya.
Okay, let's go.
Mikrofonu yemene gerek yoktu kardeşim benim.
Ben de teşekkür ettim ya.
Bloklama, bloklama. Orta var.
Bayıldı.
A öldü.
B giriyoruz.
Gir be ya abi, gir.
B kurulum, B kurulum.
Arkalamasın bizi, gel.
Orta var bir. A gir. A bakıyor ortadan.
Daha kurdu.
Orta orta. Aa, arkaladı lan.
Arkanız geldi oğlum ya.
Headshot has been planted. Double kill.
Hiç sağına soluna bakmıyorsunuz. A mı kurdun?
Ortadaydı bu.
Orta.
Yakın bana, sessiz.
Yakın.
Helmet, Helmet protection. Protection. Win.
Helal. Elinize sağlık. Seri go devam beyler. Durdurmadan.
Güzel map gelir umarım.
Güzel.
Oo güzel.
Oo.
Mezarlık. Pembe mezarlık.
E, herkesin gideceği bir yer.
Evet. Güzel bir map geldi biraderim.
Ben soldan gidiyorum. Soldan açılıyorum.
İçi, içi içine konuşuyorsun. Yapma. Kalbi pislik insan.
Soldan açılıyorum.
Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba.
<laughs> Kerem neler anlatmak istiyor da. <laughs> Anlatamıyor.
<laughs> Yok yok aman.
Ha geldiler. Hadi.
Ama hoş geldin kardeşim benim.
Bu maçı da alıyoruz. beş sıfır. beş sıfır arkadaşlar hadi.
Orta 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 orta.
Geldi geldi geldi.
Orta iki.
Eritti beni ya. Çok kötü eridim.
Adam burada öldü
Ara alt.
Ara ara iki.
öldü.
Orta kat yok. Canı yaralı. Base'ine gitti.
Birlikte oyna, birlikte oyna, birlikte oyna. Önünde, tam önünde.
Bir can.
Öbürü de orada.
O da önünde.
Orada değil, orada değil, öbür tarafta. Canı bir. Ne kadar tatlı Bonnie varmış senin.
O basmıştır ya. Neyi varmış?
Bonnie'si.
Bomb has been planted.
Sol üst sol sol.
Helal.
Nice.
Güzel kardeşim benim.
Kardeşim benim, dört yıldızım benim.
Bomb defused.
Kaç milyondaydın sen?
Çıtır.
kırk dokuz civarı.
Ya çok çıtırmışsın moruk ya.
Mission success.
Çıtırcık bu. Kerem. Senin gibi sekiz sene falan durur artık.
Olsun oğlum. Yakın.
Orta.
Geldim be. Yok.
Beni vurdu.
üç var. iki daha var orada.
Geldi geldi yakın iki yakın iki. Girdiler. O ayı bıraktım. B'deler girdiler kırdım.
iki var.
Bomb has been planted.
Evet.
Oğlum nasıl gitmedi o mermi lan?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kafası neydi birader ya?
Ortaya geçeyim mi ben bir? B'yi bıraktım, ortaya geçiyorum.
Mission fail.
Geçiyorum ben B'ye.
Keller sarlar birbirlerini ağırlar. Benim map'im aslında burası da. B tarafı var.
A iki geçti.
Yapma ya.
A üç.
A tarafı var. A çok kalabalık.
Oturdu.
Oturmaya gerek yok. Oku sapladım ben.
Geldi.
Helal. Helal.
Bir daha geldi, bir daha geldi. Aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Burada.
Double kill.
Info. Base görmedim.
Info yok.
Bir bombayı kim çekti la? Bizden biri mi çekti? Arkamda, sol arkamda bir ses aldım.
Orta girmiş olabilir.
Olabilir. Yalan yapmış olabilir kendine. Tss.
Yakın bir yerde shift var. Abi aşağıda. Sana çıktı, sana çıktı.
Merdivende.
Siyams.
Sağ sol.
Yakın sol, yakın. Önünde.
Sağ sağ orta.
Sus, tamam.
Altın arkan, alt arkan.
Triple kill.
Nice.
Sen benim infolarımı dinle.
Oyunun ya oyunun sesi açık değil oğlum. İnsanlar rahatsız olmasın diye çok açmadım. yüzde yüz oynayan insanım biliyorsun.
Mission success.
Aynen.
All right, let's move out.
Vallahi şu an yüzde kaç? Yüzde otuz dokuz.
A iki geçti.
Nice.
A üç. Bir tane daha geçti A'ya.
B uzun orta tarafı var.
Helal.
Öldü biri.
YouTube budur.
A tarafı var.
Helal YouTube budur.
A tarafı var da.
Double
O da burada.
Öldü.
kill.
Ya.
on beş saniye mi sürdü?
Makromuz birader.
yirmi saniye mi?
Mission success.
<laughs> Neyse. Yayın, videodayız.
Selamünaleyküm.
Okay, let's go.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Geçti A bir.
Aleyküm selam.
Aleykümselam güzel kardeşim benim.
Ay ay ay.
Adam bomba attı. B yol geldi.
B geldi
Evet.
Bir tane A var.
solda kapı.
Beni vurdu.
İki girdi B.
B girdi.
Bir daha var, bir daha var. Bir.
Canları bir.
üç üç B
Canları bir.
Headshot. Chain headshot.
Benim sağ dolu mu? Biri var mı?
Bir dakika. Helal. Sayda dikkat et. Birlikte oynayalım. Gel.
Bomb has been planted.
Plant'te.
Site.
Sağında, sağında.
Triple kill.
Neyse o dil hareketini videoda yapmasaydın. Keseriz belki.
Bomb defused. Mission success. Okay, let's go.
<clears throat>
Alta geçtim, ortaya bıraktım.
A var. A bir.
B var.
Hepsi B.
Base var. Base.
üç var B var.
Öldürdüm burayı. Info.
Geçti üstte geçti.
Helal.
Bir olsan.
B yolda da var.
Önümde.
Senden dönüyorum.
Bir dakika.
Bomb has been planted.
Çok kötü kaldım ya. Çok kötü yerde kaldım.
Neredesin?
Sağımda adam.
B yolda, B kapıda. Orta gitti.
Üst üst. Üst.
İşte geldim.
Üst.
Sol. Sol, sol üst.
Üst sol.
Ortaya atlayabilir.
Kanka açık kurmuşlar değil mi?
Bomba kapalı tahtaya eğ kafanı.
Ya kapalı değil.
Abi kafasını tahtaya ise kapalı aç.
Hayır, kapalı değil, açık. En dibe kadar yerleştirmiş.
Mission fail.
Oğlum gördüm ben de açık dedim o yüzden. Nereye nereye yatarsa yatsın oradan çıkıp tek atacak. Geçti. iki.
B uzun var yine.
Dikkat et, orada adam var. Bir tane sinip bekliyor.
A var.
B geldi.
B'ye geçti. Dikkat et.
E giriyor.
Girsin, ben buradayım.
Üst iki. Üst üç.
B. B iki üst.
B üst üç.
Abi canı bir ya.
Girdi.
Headshot.
Orta bir atladı.
Site var. Ortayı öldürdüm. Site dikkat et. Alttan gidiyorum ben.
O da ortadaydı.
Öldü bir. Oğlum.
B orta.
Orta mıydı?
Üst üst bir. Öldü bir.
Double kill.
Hala adam arıyorum moruk. Ok mükemmel bir şey ya.
Sakin ol.
Sen iyisin ha.
Mission success.
İyiyiz kardeş. Dün mü geldik oyuna biz?
<laughs>
All right, let's move out.
Gir gel benim peşimden, peşimden gel. Peşimden gel.
Gel.
Headshot.
Peşimden gelsene biraderim. Ya
Öldü o öldü.
bir şey diyecektim de videodayım ben. Girin alta.
A açıldı.
Üst var, üst var.
Kan aşağıda aşağıda aşağıda. Dovi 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 kaskı yok.
Arkam geldi.
Orta.
İkiye bir canat.
ikiye birsiniz. Canlayın, alın eli. Tamam lan, tamam lan, tamam.
Bizim basa geliyor, bizim basa. Bizim basa geliyor.
Paralı arkadaşlar.
<laughs> Şey misiniz siz? Medikal kit misiniz?
Evet.
Paramedik. Pardon, özür dilerim, konuşmayı da unuttuk iyicene. Körlerle şey yapa yapa.
Ortada. City
E,
Tamam.
geçti.
senin eğimin niye yere bakıyor? Kaldırsana şu eğimi biraz.
Benim eğimim yere bakmıyor ki.
Gözlerin şaşıyor o zaman. Kurda X P gelsin.
Bak az önce buraya oturup şuradan çözebilirdi.
Aa, orada değildi. Orada değildi bomba. Soldaydı bomba. Oturdun mu?
Oturdum. <laughs>
Sakattır.
Harbiden oturdum.
Mission fail.
Kaldırmadı.
Alta gidiyorum yere. A'ya.
Hadi gidin ya, bir yere gidin ya. Ortaya dikkat. Orta şey bakıyor.
Benim arkamdaki.
Keskin bakıyor.
Bugün.
Bomba.
Çekti bombayı orta. Çekti iki.
A geldi.
Öldü bir, bir daha var.
Bizim base, bizim base.
Ortada.
Bizim base de canı bir. Can basacak. Bir tane asistim geldi. Can bastı ortada.
Çek.
Başarabilirsin. Dur bekle, eğim koydum gidiyorum ortadan. Bir tane sağım. Arkadan yedik kardeş. Ara üst.
Dur.
Sol üst.
Bir canı var ya.
otuz dört ama sen bilirsin. Eline sağlık kardeşim benim. Hadi. Çok uzatmadan kazansak mı arkadaşlar?
Mission fail.
Bir kendinize mi gelseniz?
Alırız. İki el mi alacağız?
Alacağız zaten de.
Okay, let's go.
B tarafına bakalım ya abi. A'da yapamadık. B'den açılıyor.
Sirkelendi.
Orta iki.
Vurdu beni ya abi.
B aldım, açılacaklar.
Öldü bir. Orada bir tane daha var.
Oturdu bombaya.
Bombaya çekti.
Öldü.
Arkalayacak bak bize. Kimse bakmıyor arkaya.
Yok bakıyorum bakıyorum, devam et.
Burada bir daha var.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Yakın sağ dip. Bir daha göstersene birader ya. bir versus birsin al. Sağ dipte duymuştum en son.
Emin misin?
Ya demin vurulmadan önce öyle duymuştum. Dikkat et sen gene. Duydun değil mi sesi?
Duyuyorum da dayı.
Yaparsın sen gülüm. Shift otur bence. Of. Oyuncu ya.
Mission success.
üç yüz seksen galiba.
Ey kardeş kim aldırdı sana?
Okay, let's go.
Bombalara dikkat, bombalara dikkat. Orta var. Ortayı arkalayabiliyor musun? Niye arkalayamadın?
Orta vurdu beni ya. Arkalaya üç kişi var içeride.
Sağda var.
Helal.
Göstermeyin. Göstermeyin. Pencere var.
Mami orada.
Yalan yedim alt.
Hala orada.
Kapı, kapı, kapı.
Yanlış oynadık. Çok bekledik.
Çok, çok, çok yanlış oynadık hem de.
Gelecektik. Bir round alacağız, bitiyor hadi.
Mission fail.
Bir round mu iki round mu?
Okay, let's go.
Orta var.
Vurdum.
Helal.
Bir daha var.
Orta bir daha var.
Helal beyler. Parçala onu, parçala. Helal.
A'daydı. Tamam.
Kursana. Helal beyler.
Son el hadi.
Son el alıyoruz. Bitiriyoruz.
Mission success. Okay, let's go.
At abi kanalın şeyinde. İzlesin.
Öldü beni. A açıldı.
Aşağıda.
A'da geldi.
Geldi geldi birader açıldı.
üçe iki sağ.
Tamam da.
Yana birinin yok. Orada adam var.
Dur baba. Sakin ol baba bir dakika. Bir düşürelim. Gidecek yoksa berabere gitmesin.
Mission fail.
Alalım maçı. Ama hadi lan.
All right, let's move out.
Siz abi.
Orta bir.
Hayır.
Kaskı attı kanka. Bir canım var. Bizim masa geldi. Bizim masa geldi.
Öldü base.
A'da.
Base öldü. Base öldü bir. Oklayayım koydum. Ortaya dikkat et. Orta bir, base bir.
A iki.
Oğlum aşağıda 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 çık lan.
Orta geliyor.
Ne yaptınız be oğlum ya? Çok kötü oldu bu.
Headshot.
Ah be oğlum ya. Elinize sağlık. Sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dereceli videosunun da sonuna geldik. Hayırlı akşamlar. Teşekkürler.